Elhamdülillah, elhamdülillah, innel hamdelillah. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve la nazire lehu ve la misale leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Qâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumun nâru ve mâ lekum min dûnillâhi min evliyâ thumme lâ tunsarûn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ez-zulmü zulümâtun yevmel kıyâme. Muhterem kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz zulmedenlere asla meyletmeyin, yoksa size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur. Sonra size yardım da edilmez buyuruyor. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, zulüm kıyamet günü sahibini saran karanlıklar olacaktır buyuruyor. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in en çok üzerinde durduğu kötülüklerden biridir zulüm. Bütün peygamberlerin tevhid mücadelesi, aynı zamanda insanların onurunu, izzetini, şeref ve haysiyetini ayaklar altına alan her türlü baskı ve zulmü ortadan kaldırmaya yönelik olmuştur. Zulüm haddi aşmaktır. Hak ve hukuk tanımazlıktır. Adaletsizliktir, haksızlıktır. İnsanı insan yerine koymamaktır. İnsan haklarını, kul hakkını en büyük ihlaldir. Bu sebeple zulüm hem bu dünyada hem de ahirette cezası şiddetli olan büyük bir günahtır. Zalimler kurtuluşa asla eremeyecekler. Onlar kıyamet gününde karanlıklar içinde kalacaklardır. Yollarını bulamayacaklardır. Çünkü zalimler dünyada zulmettikleri insanların hayatlarını Karartmışlardır. Onlara dünyayı zindan etmişlerdir. Mazlumların beddualarını almışlardır. Şimdi hesap gününde karşılaştıkları zor ve çetin manzara, mazlumlara yaptıklarının kendi başlarına gelmesinden başka bir şey değildir. Zulm ile abad olanın ahiri berbat olur sözüyle alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste sözü tam da bunu ifade etmektedir. Zulme yardımcı olanlar ise sevgili Peygamberimizin ifadesiyle Allah'ın gazabına uğrayacaklardır. Allah zalimlere yardım edenlerle ahirette asla görüşmeyecektir. Onlar yardım ettikleri zalimlerle beraberdir. Zulme sessiz kalanlara, zulmü görmezden gelenlere de merhamet edilmeyecektir. Çünkü merhamet etmeyene merhamet edilmez. Düşünce ve davranışta zalimlere meyletmek zulümle, hainlere ortak olmak ihanetle, suçlulara arka çıkmak cürmün kendisiyle eşdeğerdir. Zalimler karşısında hakkı söylemek en büyük cihattır. Zalimin zulmünü önlemek hem bu dünyada hem de ahirette kurtuluşun ta kendisidir. Kardeşlerim, yüzümüzü İslam dünyasına çevirdiğimizde ne yazık ki birçok yerde zulmün kara bulutlarını görmekteyiz. Mazlum kardeşlerimizin feryat-ı figanlarını işitmekteyiz. Hem geçtiğimiz mübarek Ramazan ayında hem de Ramazan bayramının hemen ardından bu hafta boyunca Mısır'da binlerce insan katledildi. Bir insanlık suçu işlendi. Bu acı hadise hepimizi derinden yaraladı. Acılarımızı kat ve kat arttırdı. Ama biz biliyoruz ki mazlumların ahı büyüktür. Biz biliyoruz ki masumların kanları üzerine kurulu hiçbir saltanat, hiçbir hükümranlık ayakta duramaz. Biz biliyoruz ki Allah zalimleri sevmez. Biz biliyoruz ki Allah zalimleri hidayete erdirmez. Kardeşlerim, hiçbir dünyevi hırs, çıkar ve siyaset bir insanı yaşatmaktan daha değerli olamaz.
Masum insanları katledenler, bu duruma maddi ve manevi destek verenler gerçekte bütün insanlığı katletmişlerdir. Er ya da geç bu dünyada cezalarını bulacakları gibi ahirette de büyük bir azap şüphesiz onları beklemektedir. Dünyada kazandıkları hiçbir şey bu can yakıcı azaptan onları kurtaramayacaktır. Kötü bir son onları beklemektedir. Değerli kardeşlerim, şartlar ne olursa olsun, kimden gelirse gelsin, dünyanın neresinde olursa olsun, hangi gerekçe ile yapılırsa yapılsın, dini, ırkı, rengi ve coğrafyası ne olursa olsun, Müslüman her zaman zulmün ve zalimin karşısında, mazlumun ise yanında yer almalıdır. Zulme şahit olan herkes, en az zulme uğrayan kadar zulme karşı durmalıdır. Kur'an-ı Kerim değil zulme razı olmayı, zulmedenlere meyletmeyi bile yasaklamıştır. O halde Müslüman zulmü alkışlayamaz, zalimi asla sevemez. Zulme göz yumamaz. Kanayan bir yara gördü mü ciğeri yanar. O yarayı iyileştirmek için her türlü sıkıntıya göğüs gerer. Fakat hiçbir zaman adam aldırma da geç git diyemez. Her zaman hakkı tutar, ayağa kaldırır, zalimin hasmı olur, mazlumun dostu. Kardeşlerim, biz de bugün Hazreti Musa'nın duasında Rabbine söz verdiği gibi Rabbimize yöneliyor ve söz veriyoruz. Rabbim, bana verdiğin nimetle asla mücrimlere arka çıkmayacağım. Sevgili Peygamberimizin duasıyla Allah'a yalvarıyoruz. Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım, mazlum kardeşlerimizin acısını yüreğimizde hissettir. Bizi zalimlerden yana eyleme. Bize basiret ver, feraset ver. Bütün Müslümanları vicdanlarından mahrum eyleme. Bizi vicdansızlarla beraber eyleme.
Bizi zulme, haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı suskun kalanlardan eyleme. Allah'ım, Mısır'da ve dünyanın muhtelif yerlerinde katliamlarda hayatını yitiren kardeşlerimize rahmet eyle. Yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle. Müslüman kardeşlerimize içinde bulundukları zor durumdan bir an evvel kurtulmaları için yardım eyle. Şu mübarek cuma günü hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam.